Bu etkileşim bir çift taraflı yol, çift taraflı bir otobandan bahsediyoruz. Biz otobanın bir tarafını iyi çalıştırıyoruz. Yani Türkiye'nin kültürünü ve Türkiye'ye sempatisi olan Türkiye'nin nüfuz alanlarındaki gençleri Türkiye'de eğitimlerini sağlaması konusunda Türkiye çok büyük çaba sarf ediyor ve bunun meyvelerini de alıyor gerçekten. Ama e, bizim en başından beri söylediğiniz Afrika'nın sorunlarını Afrika metodolojileriyle Afrikalıca çözmemiz gerektiğinden de yola çıkarak e, sadece Afrika içinde değil, Akdeniz içinde öyle. Esasen bütün ilgi alanlarımızda öyle. Bizim onları anlamak üzere yetiştirmemiz gereken insan gücü ve kaynağını oluşturmamız lazım. Ki bunlar aynı zamanda bizim e, girişimcilerimize rehberlik edecek akademik kadroları oluşturacak veya girişimcilerin kendisini oluşturacak. Ne kadar bilgili olarak o pazarlarda yer alan, o pazarların kültürlerini, o pazarların dinamiklerini anlayan girişimcilerimiz olursa bu yumuşak güç o kadar serpilecek ve ilişkiler daha sağlam bir girift hale gelecek. O konuda çok haklısınız.
Evet, kesinlikle, evet. Eee, bu işte ben size bir anekdot anlatayım. Eee, benim, eee, İngiltere'de yaşayan bir arkadaşım, eee, kendisi yabancıyla evli. O, bunların da bir çocukları oldu. Eee, çocuk ilkokula başlıyor. Neyse okula gidip geliyor. Çok da heyecanlı, çok da seviyor falan. Neyse bir gün arkadaşım eve geliyor. Eee, bakıyor çocuk okuldan gelmiş, orada oturmuş kara kara düşünüyor böyle. Ona soruyor diyor, ne düşünüyorsun evladım sen? Anneciğim diyor, Afrika'daki çocukları nasıl kurtarırım onu düşünüyorum diyor. Şimdi bizimki Türk ya, e, kızım diyor, sen diyor önce okulunu bitireceksin, büyüyeceksin, meslek sahibi olacaksın. Ondan sonra diyor Afrika'daki çocukları nasıl kurtarırım diye düşünürsün diyor. Senin ev ödevin yok mu? Sen ev ödevini yap önce diyor. Çocuk da diyor ki anne diyor bu benim ev ödevim. Hoca bize, öğretmen bize Afrika'daki çocukları nasıl kurtarırsınız diye düşünün. Bunun raporunu yazın. Yarın geldiğinizde bunu konuşacağız diye ev ödevi verdi. Ben de ev ödevimi yapıyordum zaten böyle düşünerek diyor. Şimdi e, anlatabiliyor muyum? Bizde e, bakıyorsunuz siyasiler olsun, e, ekonominin e, ne bileyim önemli duayenleri olsun. Bir olayda Afrika'da ne işimiz var oradaki açlarla, fakirlerle falan diye konuşmaya başlıyorlar. Yani dünyanın gerçekliği, sizin içinde bulunduğunuz gerçeklik, özellikle bu e, ticaret savaşları etrafında olan şey, e, Doğu Akdeniz'deki gerilimler, bütün bunlar sizin yediğiniz ekmekle ilgili olan bir şey ve onun e, sağlama alınmasıyla ilgili olan bir şey.
Siz burada ne yapalım, orada ne işimiz var, el alemin fakiriyle, açıyla ve işte biraz önce bahsettiğim o trajik olayları yaşayan uluslarıyla diye düşünmeye başladıklarında aslında siz bu dü-, yaşadığınız dünyanın gerçekliğine gözünüzü de kapatmış oluyorsunuz. Yani bizim, e, bir şekilde, yani sadece bir entelektüel merak anlamında demiyorum, ulusal çıkarları koruma anlamında, kendi geleceğimizi koruma anlamında bütün bu, e, gelişmeleri yönlendirecek şekilde o orada ne işimiz var demeyecek insan kapasitesini de yetiştirmemiz gerekiyor. Ya onu tanıyan, e, farklı farklı motivleri olur, e, olabilir. Yani şunu demiyorum, gidip işte başkasının topraklarını, ham maddelerini, minerallerini, madenlerini yağmalayalım, girelim, işte elmaslarını yüklenip götürelim falan. Böyle bir haydutluğu kimse bu çağda söylemesi mümkün değil. Onu yapan mesela biraz önce bahsettiğim o geleneksel sömürgeci ülkeler var. Onlar hala o işin peşinde. Yani bakıyorsunuz iki yüz senelik, e, Afrika deneyimi olan işte, e, geleneksel sömürgeci ülkeler tren yolları inşa etmişler. Tren, e, işte ham maddenin olduğu noktadan kalkıyor ve bir rıhtıma geliyor. Oradan gemilere yükleniyor. Onun dışında yani o ülkenin ulaştırma hizmeti, ulaşım hizmetleriyle ilgili, e, son iki yüz senede hiçbir şey yapılmamış. Ve, e, dönüp zaten bunlar adam olmaz, fakir fukara. Hem adamların elindeki, e, zenginliği alıyor, alıp götürüyorsunuz, hem de dönüp kurbanı suçluyorsunuz.
Kaynakları.
Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti mesela Afrika kıtasına giriyor ve hiç hoşnut değil bu geleneksel sömürgeciler. Çünkü altyapı hizmetlerini getiriyor. O daha önce tren yolları inşa, işte ben de bahsettiğim şekilde, e, tren yolları inşa etmiş olan, e, geleneksel sömürgecilerden farklı olarak şehirleri birbirine bağlayan ve, e, piyas-, yani iç pazarı entegre etmeye çalışan ulaşım ağlı, ulaştırma ağları kurmaya çalışıyor Çin Halk Cumhuriyeti. Bunu da belki şöyle, çok iyi niyetli olduğu için ve Afrikalıları çok sevdiği için ve, e, kalbinde insani duygular olduğu için yapmıyor elbette. Oradaki, oradaki, e, pazara daha iyi girebilmek için, oradaki, e, işte ama bir yandan da o sorunları çözüm anlamında diğerlerinin yapmadığı bir şeyi yapmış oluyor. Mesela bizim o kurduğumuz hastane olsun, e, Somali'deki hastane olsun ya da e, Afrikalı öğrencileri çok geniş bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, burslarıyla, YÖK'ün burslarıyla Türkiye'ye getirmemiz, o e, akraba topluluklar e, çerçevesinde Türkiye'ye getirip eğitmemiz, oradaki kapasiteye, kapasite inşasına katkı yapmamız. Mesela e, bu da çok önemli Afrikalılar için. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş üç, Şerif Bey, bin dokuz yüz yetmiş üç Mozambik'ten Portekiz çekiliyor. bin dokuz yüz yetmiş dört senesi e, Mozambik hükümeti kurulmuş, bağımsız devlet. Sömürge, sömürgecilerin elinden e, sıyrılmış bir ülke. Ülkede dört tane üniversite mezunu var. Yani e, bin dokuz yüz yetmiş dört senesini tamam siz hatırlamıyorsunuz ama ben hatırlayabiliyorum bin dokuz yüz yetmiş dört senesini. E, Samora Machel'leri, ondan sonra bunların verdiği e, Portekizlere karşı verdikleri o gerilla mücadelesini iktidara alıp e, bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört senesinde e, ülkelerini bağımsız bir şekilde kurmaya karar verdiklerinde ülkede üniversite yok. Ve dört tane üniversite mezunu var. Elde o kadar az doktor var ki bunlar da zaten e, yabancılar, işte gönüllü olarak gelmiş olanlar falan. E, şimdi Mondlane Üniversitesi diye bir üniversite kurdular Maputo'da. E, bu üniversite her sene e, mezunlar vermeye başladı. Ve otuz bin civarında doktorları var kendi mezunları olarak. Ve bu doktorlar kendi halklarına hizmet ediyorlar. Şey, e, Maputo'da iki tane üniversite var. Bu üniversitelerin tıp fakülteleri de var. Ve inanılmaz şekilde kendi halklarını eğitiyorlar. Yani bağımsız olmak, sömürge olmamak bir ulusa çok fazla avantaj sağlıyor. Yani bizim iş yapacağımızda o hızlı büyüyen, büyümek peşinde koşan insanlar, onlarla birlikte hareket edebiliriz ancak. Onlarla birlikte e, onların sorunlarına gene kendilerinin buldukları çözümler için yardımcı olabiliriz. O arada e, Türkiye'nin bu kıtadaki varlığı, evet, insani yardım üzerinden ilerlerken kendi kapasitesini de geliştirmeye de faydalı olur ve oradaki madenlerin, minerallerin kendi endüstrimizde nasıl kullanıldığı, bunları kullanan ya da bunları üretenlerin e, Afrikalı şirketlerle birlikte hareket ettiği böyle bir ortam yaratıp kazan kazan stratejileri çıkartabiliriz. Ama mesela böyle bir şeyden geleneksel sömürgeciler çok da memnun olmuyor. Tam tersine.
Çok mutsuz oluyorlar. Nitekim Fransa ile aramızdaki çekişmenin en önemli boyutu bu.
Evet, mesele o.
Biz zannediyoruz ki, e, Fransa Yunanistan'ı çok sevdiği için geldi. Hayır, Fransa bizim Afrika kıtasında artan varlığımızdan son derece rahatsız.
Evet.
Cibuti'de rahatsız. Özellikle Libya'da çok rahatsız. Çünkü Libya'nın bağımsızlaşıp biraz önce, e, söylediğim, e, iktisadi model etrafında Türkiye ile, e, bağlantılı olarak bir takım kazan kazan stratejileri oluşturması, e, Fransa'nın Libya'nın güneyindeki beş tane o Frankofon, e, ülkenin Fransa tarafından kaybedilme, e, riskini de getiriyor. Yani Çad'ın, Nijer'in, işte Mali'nin, e, efendime söyleyeyim bu, bu ülkelerin Fransa'nın elinden çıkabileceği, yani sömürge olarak bağımsızlaşabileceği. Kaldı ki onlar da bu konuda adımlar da atıyorlar. Bakıyorlar ki kendilerine daha fazla yararlı olabilecek, e, yeni bir takım ortaklar buluyorlar. O zaman öbüründen vazgeçiyor. Öbürü zaten son iki yüz üç yüz senedir hiçbir şey yapmamış oradaki yerliler için. Sürekli kötülemiş.
Bu zaten muhtemelen bir domino etkisi gibi olacak. Yani bunun sonu e, Türkiye'nin başarılı olması halinde dediğiniz gibi e, bütün Batı Afrika'ya kadar sirayet edebilir. Kamerun'a kadar ki bütün o Frankofon Batı Afrika Cumhuriyetlerine kadar yeni partner arayışlarını tetikleyebilecektir.
Ya bizim mesela, e, Doğu Afri-, e, Doğu Akdeniz'deki enerji çekişmesini hep, e, onu konuşuyoruz. İşte, e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, bunları birazcık da böyle, e, yani, e, düşman söylemler üz-, üzerinden de, e, düşünüyoruz. Düşmanca söylemler, yani işte Rumlar böyle, Ermeniler şöyle falan gibi. Aslında hiç de gerçekliği yansıtan ya da gerçekliği yönlendirebilecek şeyler değil. Ya da Yahudi düşmanlığı, e, Yahudilerin her şeyi yaptığı falan gibi böyle bir, e, genel bir, e, geyik durumları var. Şeyde, e, Yunanistan, evet biz biliyoruz ki Yunanistan'ın Güney Kıbrıs Rum yönetiminin, İsrail'in, şunun Türkiye'ye bakışı, özellikle bu, e, Doğu Akdeniz'deki enerjinin, e, tüketim pazarına ulaşması konusunda Türkiye'yi bypass etmeye çalışmaları dostane yaklaşımlar değil ve Türkiye'ye karşı, e, son derece düşmanca, hasmane tavırlar alıyorlar. Ama bu buradaki gelişmeler, e, Doğu Akdeniz'le ilgili, e, olmasının ötesinde Doğu Akdeniz'den çok daha ileride bir yerde onunla ilgili. O da, e, Doğu Akdeniz'e işte dünyanın açıldığı kapı Kızıldeniz'in Süveyş Kanalı'nın öbür ucu, yani Kızıldeniz'e giren giriş noktası Hint Okyanusu'ndan. Şimdi jeopolitik, e, dengeler açısından eğer siz Doğu Akdeniz'de bir kaldıraç elde etmek istiyorsanız, e, Kızıldeniz'in Hint Okyanusu'ndan, e, girişini kontrol etmek zorundasınız. Orada bir varlığınızın olması size burada kaldıraç sağlayacak. İşte Somali'deki askeri üs, Cibuti'deki, e, serbest ticaret bölgesi Ve bütün bunlar e, Türkiye'nin o Doğu Akdeniz'deki çekişmelerde elini kuvvetlendiren şeyler. Bunların da e, temelinde olan bir başka olay su savaşı. Yani Nil Nehri'nin üzerinde kurulan o Etiyopya'nın kurduğu Rönesans Barajı. Yani eğer siz e, su konusundaki kontrol mekanizmasını oluşturabilirseniz, yani orada e, işte birikiminizi oradakilerle paylaşabilirseniz ki ona çok ihtiyaçları var. Sizin Doğu Akdeniz'deki o kurulmuş olan şer cephesine karşı eliniz daha da kuvvetlenmiş olacak. Dolayısıyla oradaki e, hasmane olaya, o düşmanca söylemlere, düşmanca söylemleri, söylemlerine karşılık vermek yerine e, belki o da gerekiyordur, bilmiyorum belli kesimler için. E, onun yerine e, diğer stratejinizi, yani su savaşı stratejisi, stratejinizi ki e, Fırat ve Dicle, Mezopotamya suları ve Nil suyun, Nil suyu buradaki bölge o parantez içerisinde ancak yaşayabilir, kendini besleyebilir. Ve o parantezi kurma konusunda bir refleks, bir e, irade gösteremiyorsanız e, Doğu Akdeniz'deki varlığınız da sizi e, o kıyıya e, hapseder, onu o noktaya getirir. Şimdi onu aşabilmek için, onu açabilmek için mutlaka öbür tarafı, yani o parantezi o su savaşları çerçevesinde, çünkü su bütün yaşamın temeli. Onu garanti altına almanız gerekiyor ilk başta. Ondan sonra e, işte gazlı, petroldü falan, e, yani onlar da iç içe geçmiş süreçler zaten ama suyu ihmal ederek ve işte Suriye'deki, Irak'taki gelişmeleri onlarla bağlantılı olarak Nil'in ta güneye Uganda'ya kadar olan Sahra altındaki gelişmeleri aynı çerçeve içerisinde düşünemezseniz eğer, e, işte e, başlarsınız orada ne işimiz var, burada ne işimiz var diye konuşmaya. Tabii bunun bir ucu da e, Kafkaslar'daki çatışma. Yani eninde sonunda oraya gel- geleceği çok açıktı. E, bir ucu da e, Libya'daki çatışma. Yani bu üçgeni e, Kafkasya'dan Libya'ya, Libya'dan Güney e, Kızıldeniz'in giriş noktasına e, kurduğunuz üçgen içerisinde var olmanız gerekir ki e, Doğu Akdeniz'deki e, çatışmalarda eliniz kuvvetli olsun. Tabii orada var olmaya çabaladığınız zaman da kimler huzursuz oluyor? İşte Fransızlar huzursuz oluyor. Onlar sizinle e, çatışmayı arttırmaya başlıyorlar. İşte İngilizler kendileri çok fazla bunu göstermiyor ama Birleşik Arap Emirlikleri aracılığıyla o işi e, organize ediyorlar. Suudiler falan. Yani siz e, bir bakıyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri gibi küçücük bir ülke benimle nasıl uğraşır falan. Aslında arkasında e, İngiltere var, Amerika Birleşik Devletleri var. O şekilde
İngiltere zaten siyasi coğrafyadan hiçbir zaman vazgeçmeyecek kadar e, bu karakter dokusunu yüzlerce yıldır alan bir ülke.
kesinlikle.
Yani e, belki yirminci yüzyılın başlarında Anglo-Sakson gücün kıtanın öbür tarafına geçmiş olması yumuşak bir geçiş ama hala e, özellikle Akdeniz coğrafyasında ve Uzak Doğu'da İngiltere gizliden gizliden, geriden vekalet oyuncularıyla e, varlığını sürdürüyor.
Evet. Yani e, İngiltere zaten her zaman işin içinde. Amerika Birleşik Devletleri hakeza. Fakat e, benim görebildiğim kadarıyla bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimler sonrasında artık e, Büyük Orta Doğu Projesi falan diye bir şey kalmayacak. Eğer Joe Biden e, Beyaz Ev'e girer de oradan idareyi e, idareyi ele alırsa, Beyaz Ev yani el değiştirirse ve Joe Biden orada oturmaya başlarsa dünyada böyle bir barış güvercini havasını getirecek büyük bir olasılıkla. Tabii Çin'le sürtüşmeye devam edecek ama Çin'i düşmanca görmeyecek. Belki rakip olarak görecek.
Çin'le uzlaşacak mı Amerika? Yani Biden'ın gelmesi halinde Çin'le bir uzlaşma, daha büyük bir entegrasyon söz konusu olacak mı?
Bak, şu anda Çin'le uzlaşmamış gibi bir durum söz konusu değil. Şu anda Çin'le uzlaştılar, yani ticaret savaşını bitirdiler. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin dayattığı o e, kuralları kabul etti. İşte e, Amerika Birleşik Devletleri'nden iki yüz milyar dolarlık e, tarım ithalatı yap, yapmayı kabul etti. Bu şekilde bir e, anlamda Çin'le uzlaşmaya vardılar. Asıl oradaki sorun teknoloji üzerindeki çekişme. Amerika Birleşik Devletleri'nin derdi e, Çin'in işte teknoloji üretmesi değil ya da bu teknolojiyi kendi pazarına e, taşıyor olması değil. Yani Amerikan pazarına e, girmesi ve orada Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuyla ilgili çok fazla sorunu olduğunu düşünmüyorum. Ama Çin'in ne yaptığını, yani ürettiği teknolojiyi kendisiyle paylaşmadığını, nasıl ürettiğini kendisiyle paylaşmadığı e, konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin ciddi sıkıntıları var. O da neden? Bu ender metaller, ender mineraller denen o kimyasal tabloda alt çizgide yer alan mineraller, bunların büyük bir kısmı Çin'in elinde ve o mineraller de e, daha ve Afrika kıtasında e, özellikle Çin'in var olmaya çalıştığı Mozambik, Angola, e, Etiyopya e, gibi ülkelerde e, Çin'in bu mineralleri kullanarak teknolojideki girdi olarak en fazla kullanılan mineraller, e, madenler onlar. E, bunları kullanarak bir avantaj elde etmesi, yani orada ne yaptığını Amerika Birleşik Devletleri'nin bilmiyor olması en fazla A B D'deki o müesses nizamı tehdit ediyor ya da tehdit algısını arttırıyor. Ve işte Donald Trump buna düşmanca cevap veriyor. Belki Joe Biden birazcık daha rakip olarak cevap verecek. Yani düşmanlıkla rekabet arasında bir seçim yapacak ve büyük bir olasılıkla rekabeti seçecek ve, e, Çin'le daha iyi ilişkiler geliştirebilir diye, e, öyle görünüyor. Tabii bu, e, bir sevgi pıtırcığı, bir, e, barış kelebeği olarak ortaya çıkması Suriye'deki gelişmeleri de belirleyecek. Eğer orada işte barış ve, ve çatışmaların kesilmesi konusunda Amerika Birleşik Devletleri bir politika izlemeye başlarsa, orada, e, bugüne kadar, e, kullandığı, vekalet savaşı için kullandığı devlet dışı aktörleri, bu Y P G, P Y D'yi, e, devre dışı bırakabilir. O da Türkiye'nin uzun vadede işine gelecek olan bir gelişme olur. Tabii bunun bir yandan da, e, Suriye'deki çatışmaların, e, bir başka boyutu, e, Doğu Akdeniz'deki çekişmeye yansıyacaktır. E, şu aşamada, e, bütün o Çin'le olan ilişkisinin nasıl evrileceği bizim, e, Doğu Akdeniz'deki ve Suriye'deki çatışmalar, Libya'daki gelişmelerin de belirleyicisi olacak gibi duruyor. Onun için, e, Çin-Amerika ilişkilerini, Çin, e, pardon, e, Çin-Amerika ilişkilerini, Amerika-Rusya ilişkilerini, Amerika-Avrupa Birliği ilişkilerini, e, önümüzdeki birkaç ay için, e, çok yakından takip etmemiz gerekecek.
Evet hocam, çok teşekkür ederim size. Ee, bir hafta sonunda cumartesinizi bize ayırdınız. Çok derin, belki günlerce konuşulması gerekecek konuları beraberce bir saatin içine sığdırmaya çalıştık. Umarım sizin de müsait olduğunuz zamanlarda e, bu konulara devam ederiz. Çünkü konuşamadığımızdan bir Kıbrıs başlığı kaldı ki e, ciddi başlı başına bir konu. E, Türkiye'nin e, neleri yapmadığı, neleri ihmal ettiği. Çünkü e, Kıbrıs seçimlerini ben e, açıkçası kayıp olarak görüyorum. Eğer Kuzey Kıbrıs'ta beş bin farkla iki taraf arasında kutuplaşmış bir Kuzey Kıbrıs söz konusuysa e, takkenin galiba önümüze çıkarılıp iyice düşünülmesi lazım. Bize Kuzey Kıbrıs'ta neleri ihmal ettik, toparlamamız lazım. Çünkü bahsetmiş olduğunuz o Libya'dan Suriye'ye giden büyük üçgenin ortasında Kuzey Kıbrıs var ve ekonomik varlığımızın vazgeçilmez e, direnç noktası.
Ee, Sayın Sedat Aybar, çok teşekkür ederim size katıldığınız için.
Çok doğru.
Ee, çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım tekrar görüşmek üzere. Ee,
Ben teşekkür ediyorum Şefik Bey. Sağ olun.
Ee, sevgili seyirciler, bugün sizlerle Profesör Doktor Ahmet Sedat Aybar'la beraberdik. Kendisi Aydın Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi Finans Bölüm Başkanıydı. Doğu Akdeniz'i, Afrika'yı, iktisadi coğrafyayı, gelişen fırsat ve tehditleri değerlendirmeye çalıştık. Umarım sizlere faydalı olduk. Tekrar bir yayında görüşmek üzere. İyi günler.